Emeğin, emeğin hasını, ekmeğin hazını en iyi ben bilirim. Şayet, şayet kaderde ecel yoksa bekle beni, bekle beni iki gözüm. Elbet bir gün yine gelirim, yine gelirim. Elbet ben her gün çıkar gelirim, çıkar gelirim. Madenci, madenci ağıdı, madenci ağıdı. Her gün iki defa ölür hayatta. Biri uykuda, onda somya yatakta. Öbürü ocakta, yerin altında. Biz hep günü birlik ölürdük gardaş. Biz hep günü birlik ölürdük gardaş. Ölürdük, ölürdük gardaş. Gazla grizuyla tutulduk yele. Nice basan suyla kapıldık sele. Her bir madencidir büyük mesele. Bir türlü gönüle sığmadık gardaş. Bir türlü gönüle sığmadık gardaş. Bir türlü, bir türlü gönüle sığmadık, sığmadık gardaş. Depremde, afette insan kurtardık. Kimse var mı? Kimse, kimse var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Deyip yürek yırtardık. Birimiz bin olur, biz hep artardık.
Sayımız azaldı, eksildik gardaş. Sayımız azaldı, eksildik gardaş. Eksildik. Sayımız azaldı, eksildik gardaş. Bu nasıl bir mevsim, bu nasıl hava? Asırlar geçse de bitmez bu dava. Takdir deyip önlem alınmaz hala. Biz ezelden hep hor görüldük gardaş. Biz ezelden hep hor görüldük gardaş. Hep hor, hep hor görüldük gardaş. Madenci kömürcü bizim adımız. Haybeye çıkıyor her bir canımız. Hayır eyle ey Rabbim sana duamız. Biz hiç yaşamadık, süründük gardaş. Biz hiç yaşamadık, süründük gardaş. Yaşamadık, yaşamadık, süründük gardaş. Yittikçe yiteriz bu nasıl bela? Yine madenciye okunur sela. Üç beş kişi omuz veriyor sala. Tedbirsiz dünyadan sürüldük gardaş. Tedbirsiz dünyadan sürüldük gardaş. Tedbirsiz, tedbirsiz dünyadan sürüldük, sürüldük gardaş, sürüldük gardaş. Emeğin, emeğin hasını, ekmeğin hazını en iyi ben bilirim. Şayet, şayet kaderde ecel yoksa bekle beni, bekle beni iki gözüm. Elbet bir gün yine gelirim, yine gelirim. Elbet ben her gün çıkar gelirim, çıkar gelirim.
Madenci Ağıdı, Madenci Ağıdı. Yazan ve okuyup seslendiren Ramazan Kocapınar.